Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan hafta sonu kahvaltılarınızda pratik bir şekilde yapabileceğiniz sebzeli krep tarifi paylaşıyor olacağım. Bu krep hem çok lezzetli hem de çok vitaminli. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden yumuşacık bu lezzetli krebin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Çırpma kabının içerisine 1 su bardağı ılık suyu koyuyorum. 1 su bardağı ılık sütü ekliyorum. Daha sonra 1 paket mayayı ekliyorum. Bütün malzemelerin hepsini maya pürüzsüz kıvam alıncaya kadar mikser yardımıyla karıştırıyorum. Maya güzelce eridikten sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. 1 adet oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yumurtayı ekliyorum. Malzemeleri tekrar karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Tarifim için 3 su bardağı un kullanıyorum. Unun ilk önce bir kısmını koyarak karıştırıyorum. Çok akışkan olacak bir hamur yapacağız. O yüzden sizler de ununuzu eklerken kontrollü olarak ekleyin. Kek harcından biraz daha katı olacak. Biraz karıştırdıktan sonra kalan unu da ekliyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullanmış oldum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. İstediğimiz kıvam tam olarak bu. Son olarak içerisine 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Bütün bu malzemeler de birbirine geçinceye kadar güzelce karıştırıyorum. 3-4 dakika boyunca hamuru mikserle karıştırın. Hamurunuz ne kadar çok elastik olursa yapmış olduğunuz ürün o kadar güzel ve lezzetli olur.
3 dakikanın sonunda mikseri hamurun içerisinden çıkartıyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kenar kısımlarını spatula yardımıyla toparlıyorum. Streç filmle hava almayacak şekilde üzerini kapatıyorum. Sofra beziyle ya da temiz bir bezle üzerini kapatarak 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendirin. 1 saatin sonunda gördüğünüz gibi hamurumuz taşmış. Streç filmi üzerinden alıyorum. Spatula yardımıyla hamurun havasını alıyorum. Böylelikle krebimizi yerken mayanın tadını hissetmeyeceğiz. İçerisine çeyrek demet maydanoz, 3 dalda taze soğanı küçük küçük doğradım. Bunu ekliyorum. 1 adet kapya biberin çekirdekli bölümlerini çıkarttım. Küçük küçük doğradım. Bunu da ekliyorum. 75 gram küçük küçük doğramış olduğum sucuğu ekliyorum. 75 gram rendelediğim kaşar peynirini de ekliyorum. Bu aşamada sizler istediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Daha sonra bütün malzemelerin hepsi birbirine geçinceye kadar spatula ile karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Ocağımızın üzerine tavamızı koyduk, güzelce kızdırdık. Üzerine birkaç damla sıvı yağını koyuyorum. Fırça yardımıyla her tarafına yayıyorum. Krebimizi ince yapmayacağız, biraz kalın pişireceğiz. 2 kepçe kadar ısıtmış olduğumuz tavanın içerisine krep hamurundan boşaltıyoruz. Kepçenin arka kısmıyla da eşit oranda yayıyorum. Bu aşamada ocağınızın altı kesinlikle yarım ateşte olsun. Tavamızın kapağını kapatıyoruz. Tavanın kapağını arada bir açarak kenar kısımlarını kontrol ediyorum. Spatula ile biraz kaldırıyorum.
Daha sonra krep hamurunu ters çeviriyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Diğer tarafı da biraz piştikten sonra tekrar krep hamurunu ters çeviriyorum. Bu aşamada isterseniz krebinizi spatula ile ters çevirebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi havaya atarak da ters çevirebilirsiniz. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Sık sık çevirerek krebimizi güzelce pişirdik. Hamurun hepsi bitinceye kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Tavanın taban kısmını biraz zeytinyağıyla yağlıyorum. Daha sonra içerisine 2 kepçe kadar krep hamurundan koyuyorum. İlk önce kapağını kapatarak pişiriyoruz. Daha sonra güzelce kızarıncaya kadar iki tarafını da açık şekilde pişiriyoruz. Pişmiş olan krebimizi servis tahtasının üzerine alıyorum. Burada tereyağıyla güzelce yağlıyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Sebzeli krebimiz servis için hazır. Bıçak yardımıyla dörde kesiyorum. Bu aşamadan sonra istediğiniz şekilde keserek servis edebilirsiniz. Oldukça yumuşak, çok da besleyici krep hazırladık. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.